Hatta ve hatta insanlar bu ülkeye çocuk mu doğurulur, bu şartlarda çocuk mu doğurulur diyor gençler. Çocuk sahibi olmuyor. Gidiyor kedi sahipleniyor, o bile güvende değil. Memlekette güvende olan, güvende olan hiçbir şey yok. Sadece özel okul sahibinin sermayesi güvende, özel hastane sahibinin yatı, kotrası, Mercedes'i güvende. Onun için ona bir halel geldiğinde gece yarısı devrede arkadaşlar. Ama maalesef çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Bu mesele maalesef iktidara müzayir, tabii sorumlu birkaç sözü, kalemi kayırarak ve ayırarak söylemek isterim ki iktidara müzayir medyaya İletişim Başkanlığı'ndan şunu pompalıyorlar. Efendim bu işin içinde bir demli var. Bu işin içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye meclis üyesi var. Arkadaşlar çok arayacaksanız son lafı baştan söyleyeyim. Bu işin içinde böyle içinde değil on kilometre kenarında bir tane Cumhuriyet Halk Partili varsa onu partide tutan namussuzdur, şerefsizdir. O kadar netiz bu konuda. Genel şeytanlaştırmalar üzerinden efendim dem kimliğindeymiş de bilmem nerede paylaşma yapmış da oymuş. Bu işin içinde birisi varsa şu anki Sağlık Bakanı İstanbul İl Müdürüyken biz diyor ihbar ettik, kendini temize çıkaracak ya, kendini tekrar ihbar ediyor. Mayıs iki bin yirmi üçte ilk şikayet gidiyor. Mayıs iki bin yirmi üçten Ekim iki bin yirmi dörde kadar geçen sürede hiçbir şey yok. Soruşturmayı yapan savcıyı tehdit edecek kadar bütün bilgilere ulaşmış çete, dün başından tutulup arabaya sokulana kadar aramızda dolaşıyor. Caniler, katiller, el kadar bebeği hastane hastane gezdiriyor. Efendim satürasyonunu düşür biraz, anasından para alalım, babasından para koparalım diyor. Bu iş yapılırken eski Sağlık Bakanı'nın hastanesi işin tam göbeğinde, iki önceki Sağlık Bakanı'nın hastanesi işin tam göbeğinde, sağlık, denetleyecek Sağlık Müdürlüğü'nde oturan kişi şimdi Sağlık Bakanlığı'nın tepesinde, işin içinde bürokratıyla, çalışanıyla, bilmem nesiyle, işin doğası gereği de dünya kadar bunların atadığı adam var.
Biz dönüp demiyoruz bu işe siyaset yerinden bakınca toplumu bölersin. Yarısı yanına geçer, yarısı karşına geçer. Bu canilerle mücadele edemezsin. Oradan bir tane C H P'li bulmuş koca çetede sorumluluğunu örtecek, bizim üstümüze örtecek. Vallahi bir sorumlu aranıyorsa bence dönemin sağlık müdürü, şimdiki bakanı falan da değil kardeşim. Bu ülkede bir sorumlu varsa diyor ya, sorumlusu benim ben. Böyle yapan sorumlusu. Benim diyen sorumlusu. Her imzayı atmayı biliyorsun. Ekonomist yerine faiz belirliyorsun. Dış işlerindeki bütün deneyimi ittirip şirket yönetir gibi dış politika yönetiyorsun. Her işi sen biliyorsun. Bu iş olunca kenara çekiliyorsun. İletişim Başkanlığı iki tane isim tespit edecek de sorumluluktan kurtulacak. Eğer bu işte Erdoğan sorumluluğu alıp bu iş nereye kadar gidiyorsa teker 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 bunları çıkarıp ne gerekiyorsa en ağır cezaların verilmesi için yasal düzenleme gerekiyorsa o da konuşuluyordu başka bir mevzuda, bunları da dahil edip. Ama bu işten bir tane çocuğun kapısından girdiği bir tane hastaneyi on beş Temmuz gecesi nasıl FETÖ'nün bütün hastaneleri, bütün okulları, bütün dershaneleri, bütün binaları bir gecede kamulaştı. Kardeşim o hali ilan etmeye gerek yok. Bu halde buradayız. Getirin o hastanelerin hepsini bir gecede kamulaştıralım meclis eliyle. Özel hastaneymiş. O özel hastaneye, bu işe karışan o özel hastanelerin tamamının bugün ruhsatları askıya alınmalı. Her yere kayyum atıyorsun ya. O hastanelere devlet eliyle direkt başlarına kayyum atanmalı. Yasal düzenleme salı günü meclisten oy birliğiyle geçirilmelidir. Hodri meydan. Hadi bakalım buyurun. Bir tane Demli bulmuş, bir tane C H P'li bulmuş. Alnını karışlarız o C H P'linin. Bu kadar paçalarından pislik akan adamlar tutmuşlar yirmi iki yıllık iktidarın sonunda sorumluluğu bize doğru ittiriyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle üzerimize ne düşerse yapacağız ama bu işe bulaşan kimi kayırıyorsanız, kimi ayırıyorsanız, kimi dokunulmazlık sağlamaya çalışırsanız iki yakamız onun da, iki elimiz onun da yakasındadır, sizin de yakanızdadır. Her şeyi biliyorsan bu işi de çözeceksin kardeşim. Bugün kürsüde on yaşında devlet parasız yatılı sınavını kazanıp devlet bursuyla yatılı okula gitmiş. Ortaokulu, liseyi parasız yatılı bursuyla devlet okulunda okumuş. Devlet üniversitesinde yüksek öğrenim tahsil etmiş ve Devletin yetiştirdiği ve aslında bugün birazdan burada çokça konuşulacak bambaşka bir damardan gelen öğretmenlerin yetiştirdiği, iki tane emekli öğretmenin yetiştirdiği birisi konuşuyor ve şunu biliyorum ki bir mesele ne kadar ticarileşirse eğitimde kurumla veli arasına ya da öğrenciler arasına, öğretmenle öğrenci arasına paranın olduğu bir şeyler girerse orası yozlaşıyor, bozuluyor ve savruluyor. Bu yüzden elbette çok sayıda özel eğitim kurumu var. Belki Türkiye'de eğitimin özelleşmesi kolay kolay geri dönülecek bir noktaya gelmedi. Geldi, dönülemeyecek bir noktaya geldi. Ama buna bir yerde dur demek lazım. Çok net söylüyorum. Maliyeti ne olursa olsun bunun artısını eksisini hesaplayıp artık bu özelleştirmeyi, özelleşmeyi, bu paralı eğitimi, bu parası olanla olmayan arasında hayata kapatamayacağı kadar büyük bir farkla geriden başlayan sistemi komple değiştirmek gerekiyor. Hemen olmayacak ama şundan emin olun. Bizim iktidarımızda geldiğimiz günden sonra eğitim asla bir gün öncesine göre daha ticari olmayacak. Her gün bu ticari eğitimden adım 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 kamusal, eşit, kaliteli ve ayrımsız bir eğitim politikasına ve öğretim düzeyine dönmek durumundayız. Bu şu demek değil, bir günde özel okulları kamulaştıramazsınız. Ama günü geldiğinde bugünden özel okulların çok başka bir noktada olduğu ve keşke ve keşke artık annenin babanın parasının çocuğun aldığı eğitim üzerinde etki yapmadığı ya da çok minimum düzeyde kaldığı, standart kaliteli eğitimin herkes tarafından erişildiği, çok büyük parası olanların başka türden ayrıştıkları bir sistemi mutlaka kurmamız gerekiyor. Parası bugün beş veliden üçü imkanım olsa çocuğumu özel okulda okuturdum diyor. Ve o üç veli çocuğunun aldığı eğitimden hiç memnun değil. Bu gerçekten, gerçekten bir toplumsal farkındalık noktasına geldiğinde rakamlar yüzde seksen beşler noktasına çıkıyorlar. Bugün nasıl bir mekandayız? Bugün Genç Cumhuriyet'in en büyük aydınlanma adımlarından birini temsil eden köy enstitülerinden bir tanesinin tarihi bir mekanındayız. Hasan Öyle, Hasanoğlan Eğitim zirvesini yapıyoruz. Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nün o zaman yapılan ve bin dokuz yüz kırklarda kurulan on beşinci Köy Enstitüsü olarak kurulan bin dokuz yüz kırk bir ile kırk yedi arasında çok değerli mezunlar veren ve aslında Lüleburgaz'daki Kepirtepe Köy Enstitüsü olan ama bin dokuz yüz kırk bir Nisan ayında İkinci Dünya Savaşı'nın buhranıyla ve ordunun manevralarıyla birlikte bir savaşa girildiği takdirde hayatları tehlikede olmasın diye sakınılan iki yüz altmış altı öğrencinin güvenli bir yer olarak Ankara'ya taşınmasıyla hayata geçen bir mekandayız. bin dokuz yüz kırk ikide köy enstitüsü oldu burası ve Yüksek Enstitü tanımını aldı. Burada köyde ilköğretime öğretmen, denetmen, baş öğretmen ve diğer uzmanları yetiştirmek üzere faaliyete geçti. Tabii Ankara'daki bir köy enstitüsü olunca İsmet Paşa'nın ilgi alanındaydı. Bugün buraya gelirken Çankaya Belediye Başkanımız İsmet Paşa'nın hatıratına benden daha meraklı birisi varsa Hüseyin Başkan'dır. Şu hikayeyi anlattı burası ile ilgili. İsmet Paşa ara ara buraya geliyor gidiyor. Tabii köy enstitülerinde cuma günü akşam yönetim öğrencilere bir haftayı değerlendirip öğrencilerin sorularını yanıtlıyor, eleştirilerini alıyor ve öğrencilerin şikayetleri varsa dinliyor ve öz eleştiri yapıyor. İsmet Paşa gelmiş gitmiş, Hasanoğlan'da bir öğrenci kalkıyor, diyor ki paşaya başka yemek verdiniz diyor. Bizim karavanadan yemedi, etli yemek yedi diyor. Ve okuldaki bu fısıltı bu soruyla birlikte hararetli bir itiraza dönüşüyor. Okulun yöneticisi, öğretmeni, baş öğretmeni önce soruya teşekkür ediyor. Sonra diyor ki şeker hastası olanlar el kaldırsın. Kaldırıyorlar birkaç çocuk. O gün ne yediniz diye soruyor. Diyorlar ki işte etli bezelye yedik, bulgur pilavı yedik, yoğurt yedik. İsmet Paşa ne yedi diyor. Söylüyorlar, o da onu yedi. İsmet Paşa asker olduğu için değil, İsmet Paşa Cumhurbaşkanı olduğu için değil, İsmet Paşa şeker hastası olduğu için köy enstitüsünün şeker hastalarına çıkan menüsü neyse onu yedi diyor. Bütün öğrenciler alkışlıyorlar. Soru kadar cevap da çarpıcı. Ama yol boyunca bunu konuştuk.
İl başkanımızla, Umut vekilimizle bu sorunun sorulabildiği bir yer burası. Cumhurbaşkanına etli yemek nasıl çıkar, benim yemediğim yemeği ona nasıl verirsin diye öğrencinin hakkını aradığı ve gerçekten aslında bu eşitsizliğin olmadığı ve bunun çok makul bir cevabının ta iki bin yirmi dört yılına partinin ikinci genel başkanına yapılmayan ayrımcılığın partinin son genel başkanının kıvançla anlatılabildiği bir çatının altındayız. Ne kadar gurur duysak, ne kadar övünsek, ne kadar bu ülkenin eğitim sisteminin temellerinin ne kadar kuvvetli atıldığını anlatsak, herhalde bu küçük anekdot kadar, benim de yirmi dakika önce, bir yarım saat öncesine kadar bilmediğim bu anekdot kadar herhalde etkili olmaz.